Hocam merhaba.
Merhabalar Muratçığım.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkürler. İyiyim. Sen nasılsın?
Hocam ben de iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Muratçığım, bugün biz TYT kampımızın 10. hafta videosu için buradayız. Videomuzda Cornell metodundan bahsedeceğim. Bunu da göstererek anlatmış olacağız tahtada arkadaşlarımıza.
Başlayalım mı hemen?
Başlayalım lütfen. Merhabalar tekrardan arkadaşlar. Saatlerce biz çalışıyoruz ama bu işin sonunda gerçekten öğrendim mi sorusuna zaman zaman net cevap veremiyoruz. Çünkü arkadaşlar mesele sadece masada oturup sayfalarımızı, saatlerimizi doldurmak değil, saatlerce video izlemek değil, nasıl çalıştığımız ve bundan ne kadar verim alabildiğimiz. İşte bu yüzden bugün birlikte çalışma metodu nedir konusunu konuşuyor olacağız. Arkasından da öğrenme yolculuğumuzu kolaylaştıran bir yöntemle, yani Cornell metoduyla tanışacağız arkadaşlar. Bu videoda beraber çalışma metodunun öğrenme sürecimizde nerede olduğunu göreceğiz. Doğru yöntemi seçmenin, kendimiz için doğru yöntemi bulmanın başarıya giden yolu nasıl kolaylaştırdığını göreceğiz. Cornell metodunun ne olduğunu ve nasıl uygulandığını öğreneceğiz. Bununla beraber bize sağladığı avantajları beraber sevgili arkadaşlar keşfetmiş olacağız. Zaten emek veriyoruz. Emek verme noktasında herhangi bir eksikliğimiz bizim yok ama asıl kritik nokta her zaman söylediğimiz gibi bu emeğimizi arkadaşlar doğru yere aktarabilmek. Çalışma metodu nedir? Birlikte ilk önce bir buna bakalım. Çalışma metodu arkadaşlar bilgiyi daha kolay öğrenmek, daha kolay hatırlamak ve uygulamak için geliştirilmiş sistematik bir yoldur. Biz nasıl bir yolculuğa çıkarken harita ya da navigasyon kullanıyorsak öğrenme sürecimizde de aslında bir metoda ihtiyaç duyuyoruz. Çalışma metodu arkadaşlar ders başında harcadığımız zamanı boşa gitmeden karşılığını alacak şekilde bizim kullanıyor olmamız demektir. Çalışma metodunun ne olduğundan bahsettik. Bir de aynı zamanda bugün dediğimiz gibi Cornell metoduna bakacağız demiştik. Şimdi Cornell metoduna bir bakalım. Ne olduğuna ve nasıl uygulandığından söz edelim. Cornell metodu arkadaşlar ders çalışırken ve not tutarken bizim bilgiyi daha verimli öğrenmemizi sağlayan bir sistem. Bu sistem 1950 yıllarında Walter Pauk tarafından Cornell Üniversitesi'nde geliştirilmiş bir sistemdir. Burada birazdan ekrana gelecek, göreceksiniz. Birlikte de örnek bir sayfa dolduracağız. Burada arkadaşlar biz sayfayı 3 bölüme ayırıyoruz. Birincisi burada not alanı. Ders sırasında veyahut konuyu öğrenirken aldığımız ana bilgiler, konuyla ilgili ana bilgiler burada yer alıyor. Her şeyi kağıda tabii ki biz yazmayacağız, birazdan anlatacağım üzere. İkinci alanımız bizim ipucu alanımız. Biz notları aldıktan sonra konuyla ilgili anahtar kelimeleri belirleyeceğiz ve ipucu tarafına yazacağız. Anahtar kelimeler bölümüne yazacağız ve en önemli tarafı arkadaşlar bu sayfanın özet alanı. Özet alanı da en altta durur. Konunun özetini dediğimiz gibi yaptığımız alandır. Önemli Olan şey burada kendi cümlelerimizle öğrendiklerimizin özetini yazmaktır. Şimdi Muratcığım, eğer hazırsak ekrana bu dizayn ettiğimiz sayfayı getirelim ve örnek bir sayfa oluşturalım beraber. Şimdi gençler, Cornell metoduyla not tutma örneğine geçelim beraber. Bir tane örneğimiz var. Şimdi konumuz diyelim ki TYT kimyadan arkadaşlar atomun yapısı. Şimdi Cornell metoduna göre arkadaşlar ilk adımımız konuyla ilgili notları almak. Konuyla ilgili notları alırken yalnız şuna dikkat edeceğiz. Her şeyi bizim kelimesi kelimesine buraya yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Düzgün cümlelerle uğraşmamıza gerek yok. Önemli olan şey konuyla ilgili vurgulanan noktaları tespit edip kritik bilgileri yakalayıp arkadaşlar notlar bölümüne yazabilmek. Notlar bölümümüzde bizim arkadaşlar neresi? Burası. Şöyle bir hizalayalım. Bizim notlar bölümümüz burası. Şimdi konu çalışırken atomun çekirdeğinde proton ve nötron bulunur. Protonlar pozitif yüklüdür, nötronlar ise yüksüzdür vesaire vesaire. Şimdi cümlelerimiz bunlar ama az önce bahsettiğimiz gibi biz bu cümleleri alıp buraya yazmayacağız. Biraz daha o noktayı anlatan, kendi anlayacağımız şekilde kısa ve pratik notları biz bu tarafa yazmış olacağız. Mesela ne diyelim buna? Notlar kısmına geliyorum tekrardan. Proton pozitif yüklü, çekirdekte, kütlesi de nedir? Bir atomik kütle birimi. Şimdi bu bizim kısaltılmış bir notumuzdur. Mesela arkasından neyi söyleyebiliriz? İzotop. Anlayacağımız şekilde nötron sayısı farklı atomlar. Evet. Burada atomun yapısından bahsediyoruz. Mehmet Sait Hoca'ya da buradan selam gönderelim Paraksilen Kimya'ya. Atomun yapısından da bir örnek vermek istedim burada hazır Cornell metodunu da anlatırken. Burada biraz oturtmakta zorlandık ama problem yoktur diye düşünüyorum. Yapacağımız şey, tekrar ediyorum, notlar bölümüne. Burada uzun uzun cümleler kurmak yerine arkadaşlar o noktayı anlatan kendi anlayacağımız kısa ve pratik notları biz buraya alacağız. Notlarımızı aldık. Notları aldıktan sonra sol tarafa, yani aslında şu bölüme Muratçım, burada bizim ipucu bölümümüz var.
İpucu bölümü diyelim. Şimdi biz de buraya not alanına yazdığımız bilgileri hatırlamamıza yardımcı olacak kelimeleri, soruları, kavramları ve kısaltmaları buraya yazacağız. Mesela atomun yapısıyla ilgili hangi kavramlar var? Anahtar kelimeler neler? İşte mesela proton. Ondan sonra nötron, elektron. Bu şekilde gidiyor. En sona ise tam şurada gördüğünüz alana arkadaşlar, buraya da özet alanı geliyor. Öğrendiğimiz konunun en önemli noktalarını altını çizerek söylüyorum, kendi cümlelerimizle buraya yazacağız arkadaşlar. Bizim amacımız burada tekrar zamanı geldiğinde sayfanın tamamına bakmadan bile konunun özünü arkadaşlar hızlıca hatırlayabilmek. Hem tekrar yapmak böylece kolaylaşıyor hem de gerçekten biz bilgiyi burada içselleştirmiş oluyoruz. Mesela ne yazabiliriz biz özet bölümüne? Atom, proton, nötron ve elektronlardan oluşur. Proton sayısı atomun kimliğini belirler gibi gibi gibi. Kısa cümleler kuruyoruz ve konunun özetini biz buraya kendi cümlelerimizle yazıyoruz. Burada sayısal bir örnek verdim. Elinizden geldiğince uygularsanız sizin için çok iyi olur. Elinizde doküman olmuş olur ve güzel de bir yöntemdir arkadaşlar. Bunu uygulamanızı ben tavsiye ediyorum sizden. Tabii bunları siz oluşturdukça sınav içinde, sınavlara hazırlık noktasında da harika dokümanlarınız olmuş olacak elinizde. Ne dedik, hemen baştan şöyle bir özetleyelim. Üçe ayırdığımız bizim bir sayfamız var. Bir tarafında notlar bölümü var. Bir tarafında ipucu bölümü var. Anahtar kelimeler bölümü var. En önemlisi bahsettiğimiz yer en alt kısmı, özet kısmı. Notlar bölümüne konuyla ilgili öğrendiğimiz notların en can alıcı kısımlarını yazıyoruz. Sol tarafa geçiyoruz. Sol tarafa da bu konuyla ilgili anahtar kelimeleri yazıyoruz. En alta da konunun özetini yazıyoruz arkadaşlar. Evet, atomun yapısı konusuyla bu metodu anlattık. Son olarak da bunun bize sağladığı avantajlara bakalım Muratçım, videomuzu bitirelim. Avantajlarımızda neler var? Daha aktif öğrenme sağlar arkadaşlar bize. Sadece dinlemek ve not almakla kalmıyoruz. Biz bu metodu uygularken sorular soruyoruz, anahtar kelimeleri çıkartıyoruz ve bilgiyi daha aktif olarak işlemiş oluyoruz arkadaşlar. Bilginin kalıcılığı çok mühim burası. Kendi kelimelerimizle özet çıkartarak biz bilgiyi hafızamıza çok daha güçlü yerleştiriyoruz. Bu bilgi çok daha kalıcı oluyor. Kolay tekrar, notlarımız arkadaşlar bu metotla organize olduğu için tekrar yaparken neye odaklanacağımızı biliyoruz ve zaman kaybı dolayısıyla yaşamıyoruz. Son olarak haliyle daha verimli çalışma dedik. Ders sırasında harcadığımız zamanın karşılığını maksimum şekilde alırız arkadaşlar. Dolayısıyla da emeğimiz boşa gitmiş olmaz.
Evet Muratçım, videomuzun sonuna geldik. Sen beğendin mi bu metodu?
Evet hocam, çok beğendim.
Süper. Çok işine yarar mı senin bilmiyorum ama <laughs> beğendiğine çok sevindim.
Çok güzel hocam. Ne diyoruz o zaman? Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi.
Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmasınlar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.